Herkese Sims 2'nin 40. bölümünden merhaba. Bunu söylemek beni çok üzüyor ama bu Sims 2 serimizin final bölümü. 2 seneye aşkın bir süredir, daha doğrusu 2 sene olmadı da ama 1,5 senedir falan bu aileyle devam ediyoruz ve bu ailenin devamında da ne olacağını görmeyi planlıyorum. Yani sizin de bugünkü, daha doğrusu bu bölümdeki yorumlarınıza bakarak Sims 2 University'ye başlayıp başlamamayı göze alacağım. O yüzden eğer istiyorsanız bu aileye devam etmeyi, üniversiteye gitmelerini, teenagerlarımızın aşağıya hemen şimdi gidip yorum yaparsanız, çünkü son zamanlarda Sims 2 serime yeterince önem ben de göstermedim. Siz de pek, telefonumu sessize almamışım gene. Neyse, ben de pek önem vermedim son zamanlarda. Siz de doğal olarak herhalde çok yorum atmaz ya da beğenmez falan oldunuz. Eğer hoşunuza gitmeyecekse, çünkü hiç başlamayı düşünmüyorum. Eğer yani sizin de istediğinizi görürsem yorumlarda, o zaman üniversiteye beraber gideceğiz ve birazcık da onu deneyimleyeceğiz. Çünkü öyle yani, ben eğer siz istemezseniz de tabii ben kendim devam edeceğim. Kendi çapımda, o da başka, bambaşka bir şey. Neyse, şu anda evet, Jane'i yeniden aileye kattım. Jane gördüğünüz gibi bize 2000 simoleon falan getirdi. Bu aralar paramız çok var ki bu da Mike'ın işinde çok iyi olmasından kaynaklanıyor. Bu da bayağı güzel bir şey yani. Sonuçta en dipten başladık ve en yukarıya kadar çıktık. Neyse, evet, ama Jane yeniden bizim aileye katıldı. Bu da zaten sonuçta Jane hep yaşlı olarak kalacak yani bu seri, bu ailede bir daha bu evle oynamayacağımız için Jane hep yaşlı olarak kalacak. Bunlar da hep yetişkin olarak kalacaklar yani, öyle bir şey. Ya eğer istersek yaşlandırırız falan sonra da. Neyse, şu anda bir parti veriyoruz. Çünkü biliyorsunuz final bölümünde parti verilir. Ay, yanlış yaptım. House party diyorum, birthday party değil. House party, böyle tanıdığımız insanları çağıracağız. Kate'in de sanırım tanıdığı daha çok var. Kendisi popularity aspiration olduğu için. Arkadaşlık şeyine göre mesela Dina'yı çağıralım, Edith'i çağıralım, Andrea. Hırsızı çağırmayalım lütfen. İlk bölümlerden hatırlarsınız. Bruce, Parker, başka serimize önemli olan biri var mı böyle hatırlayabileceğimiz? Bunu çağıralım. Robin'i çağıramadık ya. Bir dakika, tamam, o zaman gereksizleri atıyorum mesela sen. Robin gelirse gelsin. Sonuçta o benim kendi yarattığım bir isim. Köpekleri de çağırabiliyormuşuz, ne güzel. <laughs> Forest Day, Jill falan diyor ama. Cassandra'yı çağırabiliriz. Gerçi onu hiç tanımıyoruz. O muhtemelen gelmez. O zaman tamam, bu kadar. Zaten en fazla 7 kişi çağırabiliyormuşuz. Tamam, o kişiler gelsin. Hepsi gelirlerse. Ben de o sırada buy mode'a girip bir de biraz parti malzemesi alayım. Parti. Evet. Örneğin. Şundan alacağım. Bunu şöyle koyalım. Koyamıyorum.
Tamam, oraya koymayalım o zaman, ne diyeyim. Şunu buraya koyalım bak. Bir dakika, bunu buraya koyalım, bunu da buraya alalım. Bu evi çok seviyorum bu arada. Ben bu evden ayrılmak istemiyorum. Sonuçta çok uğraştık bu evi en son edinebilmek için. Bu neydi? Blast, Spark, Spark değildi. Şunlardan alabiliriz. Bu neydi? Fibery bilmem ne bilmem ne. Bundan da alabiliriz. Nereye koyalım? Şuraya bir yere koyamıyorum. O zaman yere koyacağız. Yapacak bir şey yok. O da burada dursun. Bu ne? Şu. Dingo's Crackers. Bunu da alabiliriz. Bunların çoğunu daha önce denemedim. Çünkü bir de şu büfelerden alalım yemek yapmakla uğraşmaktansa. Şöyle bir tane. Bunun üstünde ne var? Bu da hep çok fazla doğum günü tarzında ya. Onun için onu da şey yapmak istemiyorum. Tamam, bunu alalım. Rengini değiştiririz şimdi. Beyaz var. Direkt beyaz bir tane alabiliriz. Aynen, beyaz alalım. Tamam. Yalnız evde kalabalıkmış bayağı. Bunda çok kalabalık olacak birazdan burası. Bak söylemedi demeyin. Müzik setimiz var mı? Bir dakika, yanlış bastım ha. Müzik setimiz yok galiba. Müzik seti alalım yahu. Bundan da almak istiyorum aslında da. Diyorum ya yer yok. Bunu eğer isterseniz üst katı çıkıp yapabilirsiniz. Buraya insanlar gelirlerse. Ama şimdi şey oluyor. Sonra insanlar sadece burada takılmaya başlıyorlar. Hiç aşağı inmiyorlar. O zaman bunu dışarıya koyalım. Ay burada şeyler çıkmış. Yabani bitkiler çıkmış. Tamam, bunu buraya koyalım. Gerçi şu anda mevsim kış ama olsun. Önemli değil. Pasta falan gerek yok. Bara da gerek yok. Sonuçta çocuklarımıza veda için parti veriyoruz. Bir de ne dedim? Müzik seti alacağız dedim. Evet, müzik setleri. Müzik setim vardı benim ya. Bu sefer koymamışım gerçekten. Yoksa şu aynı zamanda müzik seti de mi ben mi bilmiyorum. Bir deneyelim mi? Bu galiba kitaplık gerçi ya. Yok ya, müzik seti değil de. Bazıları gelmiyormuş bu arada parti. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır. Müzik setimiz yok, hayır. Müzik seti alıyoruz o zaman. An itibariyle. Bir müzik seti. Herkes partiye, oley. Sen de git şuraya bir serve food diyelim. Şimdi gece akşam 6'da sanırım bu teenager'lar büyüyecek. Onlar büyümeden önce göndermemiz gerekiyor. Değil mi? O yüzden bu partiyi de çok uzun sürmeden, yani şöyle diyeyim, şu an saat 11 mesela, sabah 11, sabah 6'ya gelmeden gitmemiz gerekiyor. Bu teenager'ların buradan gitmesi gerekiyor. Köpekle mi oynayacaksın? Tamam. Sen de müzik aç hadi bakalım. Switch to pop.
Tamam, o olsun işte. Hadi hepiniz eğlenin. Bak bazıları geldi zaten. Robin falan geldi. Robin'le daha önce hiç tanıştık mı ben onu da bilmiyorum aslında. Bir merhaba diyelim. Grilled cheese hakkında konuşalım. Dina ile konuşalım. Dina bizim bir ara bayağı iyi arkadaşımızdı. Güzel. Tamam. Sonra Jane de gelsin. Jane de mesela Andrea ile konuşsun. Teleskopla oynayacağına. Jane, senin ne alakan var teleskopla yahu? Bu arada Jane bizim eve geldiği anda Aspiration Meter'ı yükseldi. Çünkü zengin olmak istiyordu kendisi ve bizim de paramız olduğundan dolayı, yani çok olmasa da işte. Bunu yakalım hadi. Jane gel bunu yak. Sen de oradan git, asosyal misin ya? Yani sormamam lazım da. Yaşasın parti, oley. Merhaba demeni istiyorum. Merhaba de. Dina ile konuşalım. Dina'ya bir şaka yap Jason, gel. Sonrasında hobinden bahset. Ne bileyim ben. Dina da emin ol çok umrundadır. Ya evet, bu partide mayo ile gezen tek kişi varsa o da Jane zaten. Ya inanılmaz bir şey. Neyse dans edelim Andrea ile sonra da. Ne oluyor be? Ha bunları yaktılar. Ve yok oldu zaten anında. Birkaç tane daha alacağım eğer bu kadar hep eğleniyorsunuz hepiniz. <laughs> Benim haberim yoktu onların öyle işlediğinden. Birkaç tane daha alalım. Gelin. Mesela gel bir. Bir de yangın çıkıyormuş. Bir o eksik var ya. Bir o eksik yani. Bir tane de buraya koyalım. Yak bunu. Odasında tek başına bir şeyler yapıyor değil mi? Bak, nereden biliyorum? Neyse. Gel bakalım Ginger. Oh, party hard. Oley. Herkes iyi zaman geçiriyor gibi oluyor. Yani bu kadar <laughs> hizmetçi de doğal olarak partiye dahil oldu ve her yaktığımız zaman şunları gelip temizliyor yalnız. Hadi bakalım. Herkes niye koşuşturuyor? Yaşasın oley. Noise maker al sen şuradan. Sen de şuradan bir fruit punch iç. Mike sen de kendine bir fruit punch al. Ya hala çok kötü bir parti yalnız bu. Ben hiç mutlu değilim. Neyse dans edelim. Diğerleri de dansımıza katılır belki. Dans et.
Annenle oynama ya. Başka misafirlerle oyna. Gerçi misafir tuvalete gidecek galiba. Biri tuvaleti bozdu. Allah'ım, bu nasıl bir parti? Burada kim var? Yukarı biri çıktığına yemin edebilirdim az önce. Peki Dina. Bir dakika, dur dur dur. Dina ile gel konuş. Talk about travels. Entertain yok mu yahu? Entertain joke. Hala çok kötü bir parti veriyoruz. Neyse. Peki ya, peki ya. Sen dans et bence. Dans etmeye başla. Not bad oldu şu anda. Sen dans etmeye başla bak. Kate. Kate. Kate dans et. Sonra diğerlerini de davet et. Kocaman bir dans partisi ver. Yer bulamadı dans edecek bu kadında. Ya şuraya geç dans et işte, ne fark eder. Bak dans et. Sonra de ki ask to join. Gel bana katıl de. Sonra Dina'ya da de ki ask to join nerede? Gel sen de benimle dans et de. Sonra Edith'e de ki gel benimle dans et yahu de. Aa, spellbook al. Oha ne güzel. Bunları hiç tabii ben bilmediğim için yapmadım. <laughs> Neyse, herkes benimle dans etsin. Bu arada Dina Mike'a yazıyor farkındaysanız. Gel sen de benimle dans et. Gülme annene, gülme. Ha, yemek yemedik tabii değil mi? Neyse siz takılın yani. Ben de şöyle güzel bir screenshot alayım madem. Herkesin arkası dönük ama olsun. Da da da. Ya burada gerçek yemek var. Niye kimse buradan bir şey yemiyor? Bak bir tek Ginger akıllı var ya aranızda yani. Peki, peki Ginger, peki. Niye eğlenmiyorsunuz? Eğlenin. Not bad değil. Çok eğlenceli olması gerekiyor. Biraz tell about travels diyelim şu kadınla. Robin. Tamam, sonra sen de gel Andrea'yı eğlendirmeye çalış. Ne bileyim ben. Ya partiyi bir kere de güzel vermek istiyorum, anladınız mı? Tek isteğim bu. Ginger, şey yap sen. Sen bunu yapabiliyor musun ya? Oha, yapabiliyormuş. O birazcık şey olmuyor mu? Hani kafanın güzel olması anlamına gelmiyor mu şu? Şimdi göreceksiniz. Simlerimiz bunu kullandığı zaman uçmaya başlıyor. Yani kışın da bunu yapmak gerçekten. Belki teenagerlar uçamıyordur gerçi, bilmiyorum.
Birileri Ginger'a trip atıyor. Ay, ay Clarence Ginger'a trip attı. Clarence, aman tanrım. Ay neydi o öyle ya? Jane, senin ailemizde olduğunu unutuyorum. Gel bakalım. Parti bitti mi diyecektim. Yok, partimiz fena değil şu anda. Hatta gel sen de bir şey ye. Evet, mesela birazcık turkey ye. Sonra bununla konuş biraz. Ay hayır, ne dedim ben? Call over değil canım. Sonra o da katılsın, ne bileyim ben. Yani konuşun, eğlenin, ne bileyim ben. Ha, parti bitti zaten bu arada. Bu muydu? Gerçekten mi? Tamam, çok güzel bir parti yapmışız ama en azından. Jane'in de mutlu olması... Ay Jane diyorum. Şeyin de mutlu olması gerek çünkü kendisi Popularity Aspiration'da değil mi? Kate. Ahan da. Mutlu. Ay şuna hala inanamıyorum. Daha önce hiç başıma gelmemişti. Ya daha doğrusu başıma gelmişti de hiçbir zaman başarılı bir şekilde kurtarmayı başaramamıştım diyeyim. Başarılı bir şekilde başarmak. Gitmek zorunda değilsiniz. Gelin bizimle takılın. Biz müthiş bir aileyiz. Gördüğünüz gibi o kadar eğlenceliyiz ki o kadar olur. Bak herkes çok mutlu şu anda. Dexter de kendine şey arıyor. Bu Dexter'ı hiç sallamadım ben bu şeyde. Köpekleri ister istemez Sims 2'de sallayamıyorsunuz arkadaşlar. Hep hile yazmanız gerekiyor kullanmak için ve ben de doğal olarak o hileyi unutuyorum. Bull prop neydi ki? Bull prop control pets on. Tamam. Ne yapacaksın sanki? Ne yapacaksın yani? Gel buraya gel, ne bileyim ben. <laughs> Ya yapabileceğimiz de çok az şey var, o yüzden şey fark etmiyor aslında. İnanmıyorum bu kadar çok böcek şeyin olduğuna. Tamam şey de artık gidebilirsin de. Üçünüz orada Ask to leave everyone. Andrea. Görüşmek üzere canım. Hadi bakalım. Allah'ım çıkamadılar oradan. Ciddi misiniz? Birinizin çıkması lazım. Çık şuradan. Andrea gidiyor mu? Herkes gidiyor mu? Artık kalkın gidin. Evinize gidin yani. Az önce kalın diyordum ama olsun. Üstünü değiştiremedin. Jane ağlama. Üstünü değiştir Allah'ını seversen. Sonra gel sen şunu yak. Sonra gel tuvalete gir. Duşta kim var? Ginger kendi kendine. Çok yanlış bir şey yaptım. İnanmıyorum saate dikkat etmediğime bu arada. Arkadaşlar büyüyorlar.
Ve bu ne demek biliyor musunuz? Benim bu yaptığım her şey şu an itibariyle boşa gitti demek. Gerçekten yani aynı save'e geri dönmem gerekecek. Ay. Peki hadi en azından büyümüşlüklerini görelim. Tutmayacağız ama olsun. Evet, bir yetişkin olsaydım böyle bir yetişkin olacakmışsın. Ama üniversiteye gitmedin o yüzden. Hayır, sizi yaşlandırmayacağım tabii ki. Ginger da mı? Yo, Ginger büyümedi diyecektim. Kim büyüdü be? Ha, büyümemiş. Ay Kevin, ne giyiyorsun sen ya? Neyse. Tamam, ben o zaman ne yapayım biliyor musunuz şu anda? Kevin de yakışıklı oldu yahu. Tabii bu kıyafetiyle değil ama. Jason'ın tipine bakayım. Zaten tipleri neredeyse aynı. Ama Jason'ın tipine tuvalette bakayım, tamam mı? Şöyle. Evet. Lütfen. Evet, gördüğünüz gibi kendileri birer Casanova olacaklar. Umuyoruz ki. Neyse, ben şimdi şöyle yapacağım. Öf, neyse görürsünüz biraz sonra. Aman. Bir şey yaptım ya, her şeyin tek ters gitmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu Kevin arkadaşlar. Evet, Kevin. Gerçekten Kevin yani, hani şey yapmayın. Kendisi şunu yakmaya çalışırken yaktı bu salak. Bravo. Tebrik ederim. Ve unutmadan Kevin'in sırrını, gizli bebeğini kullanmasak olmaz. Ve şu anda kendisi Dina ile arkadaş olmak için kullandı bunu. Müthiş değil mi? Bence müthiş. Bu özellikle üniversitede çok işimize yarayacak arkadaşlar. Ne kadar işimize yarayacağından bahsetmek bile istemiyorum. Çünkü gerek yok. Bu arada daha da güzel bir parti verdim bu sefer. Ki bu gayet güzel bir şey. Ancak zamanın geçmesine izin vermeden önce birkaç söz söylemek istiyorum. Bu aile bence bayağı iyi oldu yahu. Yani her üyesi kendinden, birbirinden çılgın, çılgın, eğlenceli bir aile oldu. Önce en büyük üyemizden Jane'den başlamak istiyorum. Jane maalesef serinin çoğunda yanımızda değildi. Çünkü ben onun yaşamasından korkup başka bir eve aldım. Ama şimdi geri döndü ve her zamankinden daha şey, ne bileyim, daha da gençleşmiş galiba. Neden böyle oldu bilmiyorum. Şu an kendisi 54 yaşındaymış bu arada. 54 ne ki yahu. Neyse.
Evet, görebileceğiniz üzere birçok Mike joined the family mi? Bunları ne ara yaptık bilmiyoruz bu arada. Çünkü şeyle oynamadığı için kendisi de galiba şeyler değişti. Ay ne diyecektim. Kendisi o sırada da bir şeyler yaptığı için galiba bazı memoriler kasmış. Bunların çoğundan çünkü haberim yok. Şunların özellikle bunlarla ne ara tanıştı bilmiyorum. Neyse. Evet, Jane kendisi biliyorsunuz eskiden bir şeyler dikiyordu. Sonradan dikmedi ama o yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Evet, Jane'i seviyoruz. Jane geri döndü artık. Mike'a gelirsek Mike bizim ailemizin tek düzgün para kaynağı. Ve şu anda dünyanın en güzel suratını yapıyor. O yüzden fotoğrafını çekmek zorundayım. Hatta müthiş. Müthiş Mike. Böyle devam etmelisin. Evet. Ailemizin tek düzgün gelir getiren Sim'iydi herhalde. Ailesini geçindirmek için gecesini gündüzüne kattı. Böyle yani. Böyle. Bunun hobisi neydi ki acaba? Hobisi bir ara nature seviyordu. Bir ara oyunları seviyordu. Bir ara dans seviyordu falan. Ama sanırım ailesiyle yeterince mutlu. Kate'le beraber artık beraber yaşayacaklar biz üniversiteye gittiğimiz zaman. İşinden de emekli oldurabilirim eğer yaşlı olursa ama hiç yaşlanmayacağını düşünürsek ha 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 ne gerek var. Evet, Kate ise Kate herhalde benim en çok uğraştığım sim falandı bu şeyde, bu seride. Çünkü hamileliği o geçirdi. Sims 2'de hamilelik çok zor oluyor falan filan. Aynı zamanda birçok değişik şeyler denedi. Önce popüler olmaya çalıştı, sonra cadı oldu, sonra ailesiyle ilgilendi falan filan ama o da işinde oldukça yükseldi. En üstte falan olmasa da yine de executive chef, yani şefin bir altında sonuçta. Ve çok güzel yemek yapıyor. Bence önemli olan da bu. Kate'i de seviyoruz. Kate ayrıca büyü yapabiliyor. O yüzden o da çok hoş bir özellik. Evet ve ilk doğanımıza gelelim. İlk doğan Ginger oluyor ama Ginger ona bakarsanız aslında diğerlerinden daha küçük. Çünkü ben <laughs> hileleri yanlış yaptım. O yüzden şu anda bir yaş daha küçük olmuş oldu. Daha doğrusu bir gün daha küçük Ginger. Neyse, Ginger'ımız birazcık deli bir kızımız. Evden 2 kere kaçtı gençlik hayatında. Çok şey bir çocukluk geçirdi. Çok mutlu bir çocukluk geçirdi. Tek çocuktu. Bir sürü ev değiştirdik. Onlara şahit olan tek çocuğumuz herhalde bu. Yok öyle mi? Yok hayır. Öbürleri de orada doğmuştu. Sonradan biz taşındık değil mi? Doğru. Evet, bir ara notları çok düştü ama şimdi yine A eksiye yükselmiş. Böylece bursunu alacak üniversiteye gidince ve bu arkadaşın geleceği parlak bence. O yüzden bunu yaptığı müthiş suratında fotoğrafını çekmek istiyorum. Bundan sonra Kevin'a denk gelelim. Kevin bizim şeyimiz. Gördüğünüz gibi herkes aşağıdayken kendisi Kendisi bu suratı yapıyor. O da. Yani bizim aile herhalde şeyleriyle meşhur. Suratlarıyla falan meşhur. Çünkü neden bilmiyorum. Neyse. İşte şey de böyle bir şey. Kevin de böyle. Kendisi kardeşi gibi çok zeki olmasa da, daha doğrusu ikizi gibi çok zeki olmasa da ya da Ginger kadar yetenekli olmasa da o da mekanikten anlıyor. Bir şeyleri tamir edebiliyor. Eli iyi iş yapıyor yani. Bütün şeylerimizin farklı bir özelliği var. Bence simlerimizin hepsi birbirinden eşsiz ve iyi yani. Hepsini seviyorum ben. Bundan sonra da eğer şey yaparsak ne dedik? Bir de şimdi kime denk geliyoruz? Jason'a denk geliyoruz. Jason bizim klasik nerd'ümüz. Kendisi hep kalabalık ortamlarda ilgi odağı olmaya çalışır. İlgi odağı olmaya çalışmaz da en azından kabul görmeye çalışır ama maalesef kabul göremez. Gördüğünüz gibi kendisi diğerleri orada yemek falan yerken ve babası çılgınca dans ederken o bulaşıkları yıkıyor. Ve hiç şu pijamasından vazgeçmedi. Tatile gittiğimizde de bunu giydi. Akşam yemeğine çıktığımızda da bunu giydi. Bu pijamasını çok seviyor. Eğer bu pijamanın benzerini Young Adult olduğunda bulursam aynısını giydireceğim. En başarılısı hep oydu. Logic'i zirveledi. Gelecekte çok çok iyi bir bilim adamı ya da mühendis. <laughs> Yok, bilim adamı falan olur. Uzaylılarla tanıştı. Jason'ın başından birçok macera geçti. Şimdi düşündüğünüz zaman 40 bölüm 40 bölüm boru değil yani. Bir sürü şey oldu. Ve Dexter'a gelelim. Pek sallanmamış insan, tanımadığı bir insanla şu anda oyun oynuyor. Evet, Dexter. <laughs> Bir de onun da fotoğrafını çekeceğim. <laughs> Şöyle yaklaşayım. Evet, bir gözlerinin rengi farklıydı. Bu da bizim serimize yarısında falan katıldı. Bir sürü kendisi bir star. Şov dünyası kariyerinin en üstünde ve ölü taklidi yapmayı, yuvarlanmayı ve konuşmayı biliyor. Bence bu bir köpek için çok başarılı bir şey demek. Kendisi golden gördüğünüz gibi. Çok severek yaratmıştım ama artık veda etmek çok zor olacak maalesef. Bu kadar duygusala bağladık ama şimdi hazır sıkılmıştık birazdan bu aileden de sürekli aynı şeyleri görüyoruz. Yeni bir şey olmuyor. Bence üniversiteyle yeni bir bu gençlerimizle ve Ginger'ın ve sanırım Mike'ın sevgilisini falan da alacağım yanlarımıza. Onlar da bizimle beraber büyüyecekler. Jill'le Ron. Bence birazcık eğleniriz diye düşünüyorum üniversiteye gidersek. Eğer siz de aynı şeyi düşünüyorsanız aşağıya yorum yapın. Doruk deyin. Biz üniversiteye gitmeni istiyoruz. Sims 2 üniversite serisine başla. Ama deyin ki aynı zamanda Doruk bu kadar uzatma. Çünkü çok basitçe toparlanabilecek bir şeyi ben çok uzattım. Yani çok basitçe toparlanmaz da atıyorum Sims 2 uzun olsa da içi daha dolu olabilirdi. Bu sınavlarım da bir şey. Bir ara oynamak istemiyordum falan. İnşallah bu başka bir oyunun, başka bir herhangi bir serinin, özellikle Sims serisinin bir daha başına gelmez.
Bu kadar. Bu seriyi benimle takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kanalımda en uzun süren seri buydu. Ve Jameson ailesine de en azından büyüklerine bugün böylece veda etmiş olduk. Şimdi ben bu aileyi kaydedip çıkacağım. Sonrasında da şey yapacağım. Simlerimizi kaydedip çıkacağım dediğim gibi sizin yorumlarınıza göre simlerimi üniversiteye göndereceğim. Ona göre kaydedeceğim ya da kaydetmeyeceğim. Bu kadar. Ya evimizi de bir dışarıdan görelim. Şöyle, bu bizim en son evimiz. Benim inşa etmediğim. Çaktırmayın. Ama bayağı güzel. Bence zaten böyle bir ev hak ediyoruz. Bu kadar. Evet, bu seriyi benimle izleyen, izlemeyen, hoşuna giden, gitmeyen, destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu da en sevilen serilerden de bir ara böyle Harry Potter'ların yanı sıra, çünkü çok uzun süredir devam ediyor dediğim gibi. İnşallah yine öyle olur. Ne düşündüğünüzü dediğim gibi sorduğum soruların cevabını aşağıya yazarsanız memnun olurum. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Artık serinin devamı için abone olun demeyeceğim ama eğer üniversiteyi görmek istiyorsanız tabii ki abone olmanız gerekiyor. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir Sims serisinde umarım görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.